Selim!
İyi günler. Evet.
Gel şu davayı aramızda çözelim. Bizim taraf anlaşma istiyor. Daha fazla uzamasın bu mevzu.
Uzasın, uzasın ki ben hem Memduh Kumcuoğlu'nun gasp ettiklerini geri alayım hem de cezasını çektiğini göreyim.
Bu asla olmayacak, direnme. Gel anlaşalım bitsin.
Anlaşma falan olmayacak. Adalet yerini bulacak.
Bazen vazgeçmek adaletin yerini bulmasından daha değerlidir.
Sen tanımamışsın beni.
Seni tanıyorum. Seni tanıyorum da onun için üzülüyorum.
Bak sen.
Sana nazar değecek arkadaşım. Mavi gözlerim bile seni koruyamayacak diye korkuyorum. Umarım ben yanılırım.
Sen beni tehdit mi ettin şimdi? Ha Rıfat Bey? Öyle mi oldu? Aşağılık herif.
Ee, ne oldu, ne dedi?
Anlaşmayı kabul etmedi Memduh Bey. Sonuna kadar gitmeye kararlı.
Bir şeyi halledemedin. Senin yerine onu avukat olarak tutmuş olsaydım bu dava çoktan çözülmüştü.
Efendim bu davanın uzamasının sebebi o. Buyurun isterseniz beni derhal azledin.
Hayır. Onu ikna etmenin bir yolunu bulacaksın. Başka yolu yok.
Paniğe kapıldınız. Kızcağıza telefonlar açtınız ortalıklarda görünme diye. O da haklı olarak merak edip kalkıp geldi. E Asım Şekip Kaya da haklı kendince.
Hemen avukatlarıyla yazı yollamış. D N A talep ediyor.
O sizden bir atak bekliyor. Yani adayı koz olarak kullanacağınızı düşünüyor.
Hayır.
Ben biliyorum. O bilmiyor. Adam gerçeği arıyor. Ne yapsın? Yani kızı mı yoksa altında başka bir oyun mu var? Onu araştıracak.
Oyun falan yok.
Ben biliyorum Reyhan Hanım. Asım Bey bilmiyor. Bakın davanın öncesinde sonrasında yapacağı basın açıklamasının kopyasını bile eklemiş. Her iki duruma göre kendini garantiye alıyor. Yani bunların hepsinin sizin bir operasyonunuz olduğunu düşünüyor.
Onun ne düşündüğü hiç umurumda değil. Ben kızımın derdindeyim. Savunmasız kaldı şimdi.
Üzgünüm ama ondan bu zamana kadar gerçeği saklayarak adayı siz savunmasız bıraktınız.
Bu iş bitene kadar arada sırada birkaç imza atacaksın, o kadar. Ne oluyor? Hey!
İyi misin?
Ben iyiyim, sen iyi misin?
İşlem tamamdır abi.
Eyvallah. Bugün ortalarda gözükmeyin. Sonra hesaplaşırız. Hadi eyvallah, görüşürüz. Operasyon tamam. Hadi arasını da sevindir yavrunu. Ulan ne adamsınız ya. İşiniz gücünüz film çevirmek ha.
Altın koya bir koldan daha demir atalım da oğlum. Gerisi hava civa.
Kimdi abi o adamlar? Ne istedi senden?
Ben biliyorum kim olduğunu, dur. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Burcu, polis geliyor değil mi?
Geliyor Selim Bey, şimdi aradım.
Kumcuoğlu için hemen bir dilekçe hazırla, savcılığa suç duyurusunda bulunacağız.
Kim o?
Davacı olduğum Memduh Kumcuoğlu'nun işi bu. Beni davadan uzak tutmaya çalışıyorlar. Aşağılık herifler.